Abdi İpekçi'de geçen sezon Euroleague Şampiyonluk Kupası'nı kaldıran Olimpiakos aynı salonda bu kez hezimeti yaşadı. Anadolu Efes Yunan temsilcisini 26 sayı farkla 98-72 yendi. Anadolu Efes maça inanılmaz başladı. Hücumda yüzdeli oynayan temsilcimiz savunmada da çaldığı toplarla son şampiyon Olimpiakos karşısında farkı ilk dakikalarda çift hanelere taşıdı. Farmar ve Vujacic'in etkili oyunlarıyla Efes ilk çeyreği 30-13 önde kapattı. Lacivert Beyazların bu periyotta 5'te 5 üçlükte oynaması dikkat çekti. Temsilcimiz ikinci çeyreğe Vujacic'in üçlüyle başladı ve fark 20 sayıya çıktı. Hücumda ve savunmada hız kesmeyen Anadolu Efes devreyi 54-32 önde kapattı. İkinci yarıya iyi başlayan Olimpiakos farkı eritmeye başladı. Skor 62-51'e geldikten sonra toparlanan Efes, Farmar'ın önderliğinde son çeyreğe 74-57 üstünlükle girdi. Final periyodunda farkı açan Anadolu Efes, karşılaşmadan 98-72 galip ayrıldı ve Euroleague'de bu sezon ilk galibiyetini aldı. 25 sayı, 8 rebound ve 9 asistle oynayan Jordan Farmar maçı koparan adam oldu. Vujicic 15, Semih ve Savanovic de 13'er sayıyla farka katkı yaptı.